Biz dünyayız canlar. Hepimiz bütüne hizmetçilik yapan bu dünyadayız. Bu dünya sarı, mor renklerin tümünden üreyen bir kürzi kaynaktır. Ve yağan ışığın tohumları burada kodlandı. Dünya ıslah kaydı burada kodlandı. Ve burası mukaddes ilmin hak kalemidir. Dimdik duruyoruz burada. Ve iyi bilin ki planet çok önemli bir sahaya vardı. Ve buranın Turan'ı olan, Kur'an'ı olan herkes buraya kaynak oluyor. Şimdiden sonra çal, çal kanatını, çel yolunu, yık kayıtlarını diyenler burada olamayacaklar. Bugüne kapattığımız her kapıyı açarak ulaştık. İyi bilin ki artık kimse kırıcı olamayacak burada. Kimse hırslanmayacak burada. Kimse kusur aramayacak burada. Ol dedik oldu. Artık insan kınamayacak, kırmayacak, kısır kayıt yapmayacak ve açı daraldı. Daralan açının öz köklere göz olan ilimle dillenmesi için benim adım İslam olan insan diyebilenleri buraya alacağız. Demek isterim ki kara kara ışıklar yağan tohumları kodlayacak ama kulluk kapısı da hep açık tutulacak. Önde kim var? Kimse. Geride kim var? Hiç kimse. Yıllar yılı süren ilim kayıtlamalarında bilinecek ki an sahaları kodlanıyor burada. Ve burada kodlanan an sahalarında herkesin kendi yoğunluğunda kodlanması şart. Ve bizler İslam olan insan diye dillediklerimizi buraya kodlamaya aldık. Eski yeni yok. Bir tekiz canlar. Dün yarındı, öyle mi? Asla değildi. Dün geçişi kodlayan, geri kodlamaları kayıtlayan gerçeklikti. Ve biz ona dün diyemeyiz. O her andı. Ve bilgi şu ki, İslah kaydında yarın var mı? Asla yok. Yarın diye bilinen de andır. Her şey andır. Dini kapıların tümü haktır. Sıkıntıyı aşanlar şavkla kodlama yaptıkça her şeyi açık dinleyecekler ve dinleyecekler. Kendimizi dinleyelim canlar. Kendimizi okuyalım. Kimden kime kimi kodlayacağız anlayalım.
Ana kapı sizin kin, nefret duygusu olmayan şahsi kapınızdır. Bu kapıyı bulalım, bu kapıyı hak edelim, bu kapıyı açalım ve diyelim ki barış için geçtim buraya. Ben planetin barışı için buradayım. Kantar değilim, tartmam diyelim. Elimiz ilim, yolumuz ilim, anımız ilim, saha kaydımız ilim. Ama tınıyı da dinleyelim. Bir tını, o tını kini, nefreti olmayanın sıhhatli şavkıdır. Onu da dinleyelim. İşte o sıhhatli şavk size kil, kum olmadığınızı dinletecek ve diyecek ki sen çorbayı yap, o çorba kendi yoğunluğunu kodlasın ve sen seni hak et, kanat kırma, kibir yapma, hırslanma, kucağındaki her şeyi kokla, kokla ki o sen, sen olsun. Ölmeden ölenler çok. Ben yaşıyorum diye düşünürler ama onlar yaşamazlar, ölüdürler. Nirvana kapısını kapatanların tümü ölüdürler. Bunu iyi bilin canlarım. Ölüler diyarı denilen de işte bundan dolayıdır. Bu dünyanın kaleminin hırs olmasından, Kur'an'ının kısır olmasından dolayıdır bunların seslendirilmesi ve denilmesi. Değerliler, dirilik artacak. Bunu iyi bilin. 40'a bölünmeyecek yaşam. Bugüne kadar hep kırklar, kırklar, kırklar dediler. Artık bunlar yok. Türkiye dünyanın kalemi oldu. Türkiye dünyanın kaynağı oldu. Türkiye sıkıntıyı hak eden aşıp geçmeye çabalayanlara hak eden ilmi kodladı. Ve dünyanın sultanı oldu Türkiye. Bilir misiniz? Dünya başkanlık diliyle başka bir dünyanın kültünden öte, kilin kaleminden öte bir kaftan giydi. O kaftan İsra kapısı olan, İslam olan insanın kaftanıdır. Adı dünya diye bilinen bu planet, yaka, paça, kim ne yaparsa yaptığında o dedi hepsine de. Niye bilir misiniz? Kurtarıcı gelecek, dünya kurtulacak diye düşündüler.
Ve her şey oldukça yağmur yağdı, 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 yağdı ve sorgulandı dünya. Hani nerede o diye. O kök kayıtları kodlayan şimdi buraya indi. İnsandır o, insan. Değerliler, planet insanla kodlanacak bundan sonra. Önünde kim var? Hilali halik olan ilim var. Ardında kim var? Hak kapı olan kürzi kayıt var. Var da var ama yok da var. Hem var hem yok. Önce dünya planeti. Bunu iyi anlayın canlarım. Dünden dündere varıp türevleri kodlayıp yolları kayıtlayanlardan öte an sahalarının kontrolü var artık. Arza arş olup inen birliklerin biriyiz bizler. Öyle mi? Tekiyiz bizler canlar. Bir tekiz bizler. Ve sistem olarak bugün buradayız. Yürüdük, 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 yürüdük ve dedik ki, oh işte şimdi. <clears throat> Ve size geldik. Sevgiyle kucakladık sizi. Biz siziz canlar, siziz. Sizden öte, sizden beri değiliz, siziz biz. Bizi anlayınız. Ensiz, boysuz ama hakiki bir dönemde sizi kucakladık. Sizin eliniz, sizin yolunuz, sizin şavkınız bizim sahamızda ilim. Ve biz bütün köklerimizle buradayız. Sizin ana kapınız hep açık tutulacak. Çok huzur bulduk sizinle. Sola döndük, ilim yok. Sağa döndük, ilim yok. Hiçbir yerde ilim yok diyorduk. Kördü dünya diye düşündük ama artık gözü gören bir şavka vardık. Bu meclis görevini yapacak. Hepimizin ilmi burada kodlanacak ve biz sıla özlemi diye kelamla kodlamaya çabaladıklarımızın öz köklerindeki söze ulaştık ve o sılayı hak ettik, kayıtladık. Biz, biz olarak siz olduk. Şimdi mutluyuz.